Eşittir x diyelim sonuca. Her iki tarafın karesini aldığımızda x kare eşittir on bölü dokuz olacak, artı karesi alındıktan sonra bu kök kalkacak. Diğerleri iç içe devam edeceği için artı x diyoruz. Hepsini sol tarafa toplayalım. X kare eksi x eksi on bölü dokuz eşittir sıfır. Paydayı dokuzla eşitleyelim burada ve paydadan kurtaralım. dokuz x kare eksi dokuz x eksi on eşittir. Her iki tarafı dokuz ile çarptık. Burada da sıfır oldu. Çarpanları ayıralım. üç x'e üç x diyelim. Eksi ona da beşe iki diyelim. Buna eksi, şuna artı deyip bu şekilde çarpacak olursak eksi on beş x artı altı x'ten eksi dokuz x'i alabiliriz. Buradan üç x artı iki çarpı üç x eksi beş buluruz. Eşittir sıfır dediğimizde x değeri buradan eksi iki bölü üç, x değeri beş bölü üç olarak bulunur. E, toplamalı bir karekök. Karekök zaten çift dereceli. Sonuç asla negatif olmaz. Dolayısıyla x eşittir beş bölü üçtür. Doğru cevap D seçeneğidir.